Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dop dolu bir videoyla bugün yine sizlerleyiz. Sizler tarafından sorulan sorulara videomuzda cevap vermeye çalışacağız arkadaşlar. Yine sorulan soruların bir tanesi de E-Devletimize girdiğimiz zaman neden E-Devletimizdeki mahkemeler görünmüyor? Devam eden mahkemeler veyahut da sonuçlanmış mahkemeler hiçbiri görünmüyor diyorlar. Yoksa af mı geldi, bizim mi haberimiz yok diye söyleniyor. Bu konuda sizlere bilgilendirici videolar yapacağız. Seçimlerden sonra hangi konulara af gelecek, af kimleri kapsayacak, bunlara değineceğiz. Peki af konusunda kapsam dışı kalacak suçlar hangileri? Neden bu suçlar kapsam dışı bırakılacak? Bunlar da videomuza yer vereceğiz. Yine herkesin dilinde olan Rahşan affı neden unutulmuyor? Peki Rahşan affı gerçekten bütün suçlara af verdi mi? Vermediği suçlar Anayasa Mahkemesi'nden geri mi döndü? Bunlara yer vereceğiz. Yine Anayasa Mahkemesi'nin mükerrer suçlar ile ilgili kararını herkes bekliyor. Bununla ilgili de videomuzda konuya yer vereceğiz. Peki cezaevleri 3 yılda geri neden doldu? Rahşan affı millete bedeli ağır olduğu söyleniyor. Yine bu tekrarlanır mı, tekrarlanmaz mı? Pek çok devlet büyüklerinin arasındaki en büyük soru bu. Peki bu yüzden mi Rahşan affına benzer aflar gelmiyor? Gerçekten af mı verecek, infaz düzenlemeleri mi olacak? Bunlara videomuzda yer vereceğiz. Yine milyonlarca kişiyi ilgilendiren ehliyet affı, biliyorsunuz kısmi af verilmişti. Peki şimdi kapsamı nasıl genişleyecek? Seçimlerden sonra kimlere ehliyet affı kapsayacak? Buna da yer vereceğiz. Yine binlerce, milyonlarca kişiyi ilgilendiren emeklilikte yaşa takılanlardı. Biliyorsunuz bazı kesimler EYT vurdu, bazılarını vurmadı. Bunlar da seçimden sonra hangi kapsamlarda ufak ufak yerler vererekten emeklilikte yaşa takılmaktan kurtulacaklar arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmadan lütfen geçmeyiniz. Bizi takip etmek istiyorsanız bildirim zillerini açtığınız zaman her videomuz geldiğimizde sizlere haber gelecek ve haberleri en kısa sürede alacaksınız arkadaşlar. Yine bizlere sormak istediğiniz tüm sorular ücretsiz olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabımıza dahil olmanız yeterlidir. Oradan tüm sorularınızı cevaplar veriyoruz. Yine yorumlar bölümünün en üstünde arkadaşlar yeni açtığımız Telegram grubumuzu linkini tıklayaraktan Telegram'ımıza oradan katılabilirsiniz. Şimdi hep beraber videomuza detaylı olarak bir göz atalım ve beklenen müjdeler de ardı arkasına kesilmeyecek. Bunları da hep beraber izleyerekten en kısa zamanda haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar.
Videomuzda sizler tarafından gelen sorulara cevap vermeye çalışaraktan başlıyoruz arkadaşlar. Yine 2-3 gündür devam eden ve E-Devlet'e girdikleri takdirde dava dosyası sorgulama denilen butona bastıklarında arkadaşlar adınıza açılmış ya da müdahil olduğunuz bir dava dosyası kaydı bulunamamıştır deniyor. Normalde bazıları diyor ki benim mahkemem var veyahut da ceza aldığım dosyalar var, devam eden istinafta olsun, diğer konular olsun mahkemelerim var. Neden bunlar görünmüyor diyor arkadaşlar. Af mı çıktı acaba diye söylenen konular var. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Af çıksa dahi devam eden mahkemeler arkadaşlar ona göre düşer. Yani bir infaz düzenlemesi olsun, af olsun, bunlar da belirtilir arkadaşlar. Böyle birdenbire söylemeden davalar düşmez. Bunun için de bir genel af olması gerekiyor. Genel af için de meclisin açık olması gerekiyor. Şu an için meclis kapalı arkadaşlar. Büyük ihtimal E-Devlet kapısında arkadaşlar bir düzenleme, bir yenileme, bir sistem kayıtları oluşturma gibi yoğunluğu azaltacak şekilde çalışmalar olabilir arkadaşlar. Bu yüzden göstermiyor olabilir. Yani normalde genel af geldiği zaman aynı bu şekilde karşınıza çıkar ama şu an için öyle bir durum yok. Bunu da sizlere bildirme gereksinimi duydum. Çünkü sizler tarafından pek çok soru var. E-Devletimize giriyoruz ama nedense bir türlü hiçbir mahkemem görünmüyor. Mahkemem yokmuş gibi görünüyor diyor. Arkadaşlar bunda da bilginiz olsun. Bu birkaç gün içinde seçimden sonra da düzelecektir. Çünkü pek çok kişi yani seçimden yüklendiği için E-Devlet'in bazı kesim konularını kapattılar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine sizler tarafından sorulan soru arkadaşlar. Seçimden sonra nelere af gelecek? Bütün kapsam olacak mı olmayacak mı? Bunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Seçimden sonra biz ne demiştik? 2023 yılı Türkiye'nin 100 yılı ve güzel bir şekilde aflar gelecek. Bu aflar arkadaşlar hepsini kapsam içine almayacak. Bunları pek çok kişi biliyor arkadaşlar. Tecavüzcüler, cinayetçiler, uyuşturucular, orman yangını çıkaranlar, devlete karşı işlenen suçlar, vatan hainliği, birinci derecedeki o yakın olan kadına şiddet olayları, bu tür gibi konulara ilk başlarda arkadaşlar yani af konusuna kapsamına girmiyor. İnfaz düzenlemeleri olduğu zaman bunlar diyoruz arkadaşlar. İnfaz düzenlemeleri olduğu zaman aynı Rahşan affında olduğu gibi tekrardan arkadaşlar Anayasa Mahkemesi bunu eşitlik ilkesine aykırı olduğu için bozuyor ve tüm kapsamına giriyor.
Bunu söylemiştik. Neden Rahşan affı unutulmuyor ve her suça af verildi mi? Rahşan affında da arkadaşlar aynı bu olacağı gibi, yani ilerleyen günlerde seçimden sonra olacağı gibi tüm suçlara af verilmedi. Rahşan affında da suç ayrımı yapıldı. Bu suç ayrımı yapılanlar az önce saydığım suçlara verilmedi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani pek çok gazetelerde yazdı, pek çok konularda gündeme geldi. Tecavüzcüleri serbest bıraktılar. İşte katilleri serbest bıraktılar. Aramızda tecavüzcüler, katilciler geziyorlar diye pek çok gündeme geldi. Rahşan affı ilk başta bunları vermedi. Çünkü siyasetçiler arkadaşlar tepki alacağı için bu konulara girmezler. Suç ayrımı yaparlar. Ve o suç ayrımı yaptıktan sonra arkadaşlar bu konu diğer suçtan ceza alan kişiler veyahut da mahkum yakınları bu konuyu Anayasa Mahkemesi'ne taşırlar veyahut da avukatlar aracıyla. Anayasa Mahkemesi de eşitlik ilkesine aykırı olduğu için bu suçlara da af verir ve bu yüzden de arkadaşlar cezaevlerin çoğu boşalmış olur ve kapsam içine bütün suçlar da alınır. Bazı suçlar yine Anayasa Mahkemesi bozmazsa yani af dışında kalabilir. 3 yılda geri doldu söyleniyor. Rahşan affını milleti yani bedelini ağır ödediğini, tekrar çıkanlar cinayet işlediklerini, tekrar tecavüzcülerin tecavüz ettikleri pek çok gündeme bunlar yansıtıldı ve insanlar gerçekten neden bu af geldi gibi söylemler oldu. Bu yüzden devlet büyükleri temkinli yaklaşıyor. Rahşan affı gibi büyük bir af yani düzenlemesi, hatta size şunu söyleyeyim, infaz düzenlemesi bekleniyor. Ama bu Rahşan affında olan suçların tekrardan insanlara ağır bedel ödetilmemesi için ona göre de bir takım çalışmalar yaparaktan aflar vereceği arkadaşlar sizlere söyleyebilirim. Bunun için biraz sabırlı olmamız gerekiyor. Aynı arkadaşlar ne demiştik geçen videomuzda? Bu açık cezaevine çıkanlar Covid izni ayrılmıştı. Orada bir suç ayrımı olmamıştı. Yani 3,5-4 yıllık kadar hemen hemen dışarıda insanlar gezdi. Kapalı cezaevindeki kişilerin de eşitlik ilkesine göre onlara da bir 3,5-4 sene gibi suç ayrımı olmadan indirim verilecektir. Çünkü açık cezaevine hangi suç olursa olsun, çıkanlar cinayet olsun, uyuşturucu olsun, diğer tecavüzcüler olsun, bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da yani Covid izninden faydalandılar. Demek ki burada suç ayrımı olmamıştır ve bu indirim verildiği zaman da suç ayrımı olmadan verilecektir arkadaşlar. Bunu sizlere şimdiden müjdesini vermek istiyorum. Ehliyet affına gelince, ehliyet affı arkadaşlar biliyorsunuz pek çok kişiyi yani af çıktı diyerekten sevinemediler. En büyük sebebi de çok az bir kapsamı olmuş oldu. Yani kapsamda çok az kişi faydalandı. Bu da seçimden sonra ölümlü trafik cezaları hariç bir defaya mahsus olmak üzere ehliyet afları gelecek. Çünkü pek çok kişi eve ekmeklerini şoförlükten veyahut da bu ehliyet olanlardan faydalanıyorlar. Bunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yine sizler tarafından sorulan soruların bir tanesi de emeklilikte yaşa takılanlar. Burada yine pek çok kişi mağdur var.
Demişlerdi yaş şartı aranmayacak. Arkadaşlar herkes emekli olacaktır denmişti. Pek çok kişi gidip bankadan krediler çekti ama baktığımız zaman bunlarda faydalanamayan pek çok mağdur olan insanlar oldu. Bunlar da arkadaşlar 2000 yılından sonra diye, 2001 yılından sonra emekli olan, 2022 yılından sonra emekli olan diye devam edecek arkadaşlar. 2000 yılından sigorta olarak başlayanlar, yani kadınlarda 50, erkeklerde 52 yaş ve 5000 prim günü aranaraktan emekli olacaklar. Her sene geçtikçe bu yaş seviyesi artacak. Prim günleri ona göre değişecek deniyor. Bununla ilgili de meclis açıldığı zaman bir anayasa düzenlemesiyle, meclisteki düzenlemelerle emekli yaşa takılanların sıkıntıları da tamamıyla bir çözüm bulmuş artık olacak arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yanımızda olduğunuz için, bizleri desteklediğiniz için, yayınladığımız videoları takip edip beğenip yorum attığınız için, abone olduğunuz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Ben her zaman elimden geldiğince sizlere yanında olmaya çalışacağım. Bazı olumsuz yani yorumlar olmasına rağmen bizler yine de sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yine Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından da bizlere ulaşabilirsiniz. Telegram grubumuzu yine yeni açtık. Eskisini kapatmıştık. Çünkü bazı yani kurallara uymayanlar olduğu için kapattık. Bu yeni açtığımız Telegram grubumuzda kuralları katı bir şekilde uygulayaraktan devam edeceğiz arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim. Telegram grubumuza katılmak isteyenler de yorumların en üstündeki linki tıklayaraktan Telegram grubumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.